Bu videoda Vinchin ile recovery, yani yedekten kurtarma işlemi nasıl gerçekleştirilir bunu göreceğiz. Burada V M Backup menüsüne geliyoruz. Buradan Restore kısmına tıklıyoruz. Evet, yedeğini yükleyeceğimiz bilgisayar bir önceki videoda yedeğini aldığımız, backup'ını aldığımız bir tane Windows onumuz vardı. Şu. Evet, gördüğünüz gibi tarihi de burada, saati de burada full backup olarak alındığını söylüyor. İsterseniz öncelikle E S X i üzerinden bu Windows on makinesini silelim. Bakalım yedeğe geri yükleyince buraya bu makine gelecek mi? Şuradan geliyorum. Buradan delete diyorum. Yine şuradan delete dedim. Ve sadece Vinchin makinesi kaldı. Evet, hemen burası seçiliyken buradan next diyorum. Ee, şu an host olarak benim hedef host gördüğünüz gibi VMware E S X i makinamdı. Buradan yine next diyorum. Ee, burada tabii bir, e, seçim yapmamız gerektiğini söylüyor. Şuradan geliyoruz. Şuradan seçiyoruz. Evet, öncesinde aldığımız yedeğin bir konfigürasyonu vardı. V M konfigürasyonu. Bunu da yine biraz sonra buradaki menü gelince artıya tıkladığımızda ayrıntılı olarak görebiliriz. Yani burada bakın C P U olsun, RAM olsun mesela daha önce verdiğimiz makineyi oluştururken verdiğimiz bilgiler geliyor. Evet, buradan next diyorum. Yine burada, e, herhangi bir ayar değiştirmeden yine next diyerek devam edeceğim. E, burada job name yine isim verebilirsiniz. Buradan yine herhangi bir isim vermeden de submit'ine devam ediyorum. E, bir ne yaptım? E, job oluşturdum yani restore için ve şu an çalışıyor ve şuradan tekrar tıkladığım zaman da bunu görebiliyorum. Yani şu an için benim, e, az önce yedeğini almıştım, backup'ını almıştım. Şimdi bunu restore, geri yükleme işlemini gerçekleştireceğim. Gerçekleştirdikten sonra, yani yedekten kurtarma işlemini gerçekleştirdikten sonra ki yedekleme işlemi yaklaşık iki dakika sürmüştü. Bir önceki videodan hatırlarsanız. Yine buna yakın bir süre alabilir. Ve daha sonra E S X i'ye geleyim. Bakalım Windows on makinamı orada görebilecek miyim? Evet. Burada yine ne kadar boyut vardı? kırk sekiz gigabayt. Tabi bu kurulum anında verdiğim diskin boyutuydu. Windows on için, e, E S X i üzerinde bir disk oluştururken tabii bu diskin hepsinin kullanıp kullanmadığı da değişebilir duruma göre. Yani bir normal Windows kurulumu yapmışsınızdır. Sonrasında ekstra programlar kurmuşsunuzdur. E, yirmi otuz gigabaytı kullanılıyor olabilir ya da sadece bir işletim sistemi kurmuşsunuzdur. on gigabaytı kullanılıyordur. Bunlar duruma göre değişir. Yine burada Job Progress kısmında da yüzde ne kadar ilerlediğini görüyorsunuz. Burada da yine E, ne kadar zaman geçti buradan görüntüleyebiliyoruz. Yine şuradan Advanced kısmına geldiğimiz zaman Backup Proxy, e, işte Multithread ya da Speed Controller, bunlar yine ayrıntılı ayarlarda backup ve restore ayarları da ilerideki videolarda göreceğiz. Evet, şu an hemen hemen bitiyor. Yani sona doğru geliyoruz. Ee, yaklaşık hemen hemen e, bir dakika e, geçti. iki dakikaya yaklaşıyor. iki dakika gibi bir sürede backup almıştı. Yine hemen hemen o sürede de restore işlemini, geri yükleme işlemini gerçekleştirdik. Evet. Şu an job completed dedi, tamamlandı. Şimdi evet, gördüğünüz gibi benim burada tabii bir isim vermemiştim. Hemen şuradan sanal makineleri, virtual, virtual machine'lere gelirsem burada gördüğünüz gibi Windows on makinem geri gelmiş oldu. Çalıştırırsam ne yapabilirim? Bu makineme ulaşabilirim. Hatta şuradan ne yapalım? Power'a tıklayalım. Çalıştığında bir görelim. Sildiğimiz makine. Tabi bu sadece silmek burada örnek olaraktı. Yani restore işlemini olup olmadığını, gerçekleşip gerçekleşmediğini test etmek amaçlıydı. Yedekleriniz buradaki sanal makineler olur, veri tabanları olur. Bunları restore ettiğinizde son haline ne yapmış oluyorsunuz? Geri yüklemiş oluyorsunuz. Buradan yine konsoldan Open Browser Console dediğimiz zaman makinemizin sağlıklı bir şekilde açıldığını görebileceğiz. Evet. Yine iki dakikada alınan yedeği hemen hemen iki dakikalık bir sürede geri yüklemiş olduk. Hemen şöyle bir giriş yapalım. Pinimizi girelim. Yani çalışıyor mu çalışmıyor mu onu da görmüş olduk. Evet, gördüğünüz gibi restore işlemi de bu kadar kolaylıkla ve kısa sürede gerçekleşiyor. Diğer videolarda görüşmek üzere.